Mi mi oluyor abi?
Mi.
Asri gurbet sana <laughs> Ya neden çalamıyorsun? Adam o kadar nota koymuş sana. <laughs> Bir yani ne, tek bir notadan mı çalıyorsun anlamadım ki.
Oğlum valla.
Hadi keşfet şunu ya. <laughs> Abi ben bunu istiyorum. Asri gurbet haram etmiş köyümü. Bülbül geçmiş ah baykuş konmuş gelele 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 gelele. Ah ben ağayam, ben paşayam di gel yar. Kapıları kilitleyip de gitmişler gelele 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 gelele. Ben ağayam ben paşayam di gel yar. Ne notası lazım burada sana oğlum? Gelele de kömür gözlüm gelele. Gelele de dudu dillim gelele. Arkadaşlar şu an türkü ve batı ile savaşıyoruz. <laughs> Ay anam ay.